Hepinize merhaba arkadaşlar, newdaynewgame'e hoş geldiniz. Ben Baturay ve bugün sizlerle Plague Inc'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen başlamadan önce yine çok teşekkür etmek istiyorum. Çok fazla yorum ve çok fazla like geliyor. 1300 like'a telefon titredi. 1300 like'a yakın like vardı en son baktığımda. Çok teşekkür ediyorum. Bir sürü de yorum falan geliyor. O yüzden devam ediyorum. O dershane ve okul yüzünden birazcık gecikiyor, kusura bakmayın ama şu anda zamanım var. Eğer bu mantarı şu anda mantarı çekeceğiz. 3. bölüm. Mantar olacak oyun oynayacağımız şey. Yani bunu izliyorsanız yarın diğer bölümü gelecektir kesinlikle. Çünkü şu anda boşum ve çekiyorum. O yüzden yine desteklerseniz, boşum ve çekiyorum derken videoyu. Ve evet, desteklerseniz tekrardan yine çok mutlu olurum. Öyle çok fena like geliyor falan filan. Gerçekten çok iyi oluyor. Çok teşekkürler. Geçen bölümü de isim koymanızı istemiştim. Onda da bayağı güzel isimler vardı. En çok beğenilen Fena Sikerim olmuş. Bugün <laughs> mantarımızın ismi Fena Sikerim olacak o yüzden. Tekrar yorum yapabilirsiniz. Bir diğerki hastalığın ismi için. Gerçi onu bir sonraki bölümde kullanamayacağım maalesef. Çünkü hemen bunun arkasından çekeceğim. Ama ondan sonraki için kullanacağım. Anladınız siz herhalde demek istediğimizi. Yani demek istediğimi, pardon. Ben tek kişiyim. Fena yok, fena sikerim. Fena sikerim, yanlış anlamayın. Fenasi Kerim. Ha evet, öyle yazayım, dur. Fenasi Kerim. Tamam, Fena Sikerim mantağımızın ismi, mantarımızın ismi Fena Sikerim. Fena isim anlamında. Küfür olarak anlayanlar vardır şimdi <laughs> falan. Allah, sesi mi kapalı bu oyunun? Oyunun sesi mi kapalı? Ben sevmem oyunu sessiz oynamayı. Birazcık sesini açayım. Audio. Aç. Aç. Hop. Hadi. Gelmiyor mu ses? Yok mu? Acaba bilgisayardan mı kapattım sesini? Sesini bilgisayardan kapatmış olabilirim. Hemen iyisi. Tamam, devam. Sesini açtık, devam ediyoruz. Ama şimdi de çok yüksek oldu. Özür diliyorum. Şimdi hallediyorum ve devam ediyoruz oyun oynamaya. Dur, şu birazcık daha açık olsun. Tamam. Tamam oldu. Her şey bitti. Şimdi mantarı anlatayım. Mantar yavaş yayılıyor ama yaydıktan sonra öldürüyorsunuz. Mantar kolay bir bölüm yani. Sadece tek sıkıntısı yavaş yayılması. Onu da biz olabildiğince destekleyeceğiz işte. Arada bir virüs gibi, virüsü izlediyseniz virüs deli ediyordu. Semptom çıkarıp çıkarıp duruyordu. Bu da birazcık çıkarıyor ama çok az çıkarıyor yani. Virüsle bu ölçüşemez tabii ki. Bu diğerlerine göre biraz daha kolay. Biraz daha kolay değil, kolay ya. Yaydıktan sonra iş bitiyor ya. Yayıyorsun dünyayı, öldürüyorsun. Sıkıntı yok mantarda. Fena sikerim yayılıyor yani işte.
Dediğim gibi yorumlara yazın hastalık ismini. Sonra onu en çok beğendiğiniz, en çok yaratıcı bulduğunuzu, diğer bölümlerde görmek istediğiniz ismi artılayın, yukarı çıksın. Ben de diğer bölümde onu kullanayım. Ama tekrar dediğim gibi demin pek iyi anlatamadım. Bir dahaki bölümde, yani bundan sonraki izleyeceğiniz bölümde yorumlardan bir isim seçmeyeceğim. Çünkü hemen bunun arkasından çekeceğim. Yani o yüzden kaç? 5. bölümde söylediğiniz ismi kullanabilirim. Bakalım bayağı puan geliyor ha. Bu yayıldıkça bir de puan veriyor. Kolay ya mantar. Sadece birazcık yavaş yayılıyor. Tek sıkıntısı o. Onu da hızlandırıyoruz işte biz böyle. Buradan bir şey puanlar muanlar vererek. Uzaklara birazcık zor gidiyor. Sıkıntısı o. Bak semptom çıkardı fena sikerim. Burada bir şey var. Aa, bu galiba bir de burada semptom çıkınca puan veriyordu. Unuttum, evet. Güzel güzel. Mantar çok güzel. Mantar basit ya. Mantarı bitiririz. Mantarda sıkıntı yok. Bundan sonra Neurax Worm mudur nedir, öyle bir şey var onun. Benim telefonda oynamamıştım. Onu şimdi ilk defa oynayacağım. Bu bölümden sonraki izleyeceğiniz o olacak yani. Şimdi yaymaya devam edelim. Puanımız arttıkça hızlı bir şekilde yaymak için direkt puan arttıkça bunlara veriyorum. Demin bir tane soğuğa verdim. Onu artık görmeye alıştınız zaten. Rusya ve kutuplara falan gitsin diye. Bu arada her videoda söylüyorum. Bunda da söyleyeceğim. Böyle diyorum ki mesela ben burada yayıyorum hastalığı, sonra öldürüyorum ya, hepiniz öldünüz falan diyorum. Sonra öleceksiniz diyorum. Pardon. Kaplumbağa kıpırdıyor bu arada. Ses onun da kaplumbağa var hadi. Hepiniz öleceksiniz diyorum. Biz ölürsek kim like atacak demiş bir arkadaş. Düşündüm ve öldürmemeye karar verdim. Türkiye'yi bırakacağım. Türkiye ölmeyecek. Ve çok fazla like alacağım. Bir tek abonelerimi, beni sevenleri hayata tutacağım. Diğerlerini öldüreceğim. Tek kanal ben kalacağım. En büyük ben olacağım. Neyse. Herkesi öldüreceğim. Şaka yaptım. Türkiye'deki herkesi öldüreceğim. Bütün dünyayı öldüreceğim. Ama şimdi değil. Şimdi ölmeyi beklemeyin. Ben ciddiyim ama kimse ciddiye almıyor beni. Bütün Türkiye'yi, bütün dünyayı öldüreceğim diyorum. Kimse ciddiye almıyor. Dalga geçiyorum sanıyorlar. Çünkü ölmüyorlar izlerken. Evet haklısınız. Çünkü tarihe bakarsanız 2016, 2017, 2018'de falan öleceksiniz yani. Daha bekleyin, durun, göreceksiniz dediğimi. Ciddiye almıyor kimse de. Göreceksiniz yani. 2018'de bir virüs, bakteri, mantar bir şey olur giderseniz benim yani suçlusu. Gerçi bütün herkes ölecek. İyileştirecek doktor kalmayacak sizi. Beni de galiba. Yok ben yaşayacağım. Ben uzaydan kontrol edeceğim çünkü sizi. Siz ciddiye almamaya devam edin, göreceksiniz. <laughs> Neyse siz yine de 2018'e kadar like atın da. Teşekkürler. Teşekkürler. Devam ediyoruz, evet. Evet. <laughs> Oha, baya puan olmuş ha. Bunu açsam mı? Bunu da açayım lan. Ver gazı. Daha önce hiç açmamıştım ama açtım bu bölüm. Oh, her şeye ver. Semptom çıktı mı lan? He, semptom memptom yok değil mi? Tamam, güzel güzel. <gasps> Derken semptom çıktı. Ama sıkıyor mu bizi? Bizi geriyor mu? Germiyor. Çünkü puan alıyoruz üstüne. Bakar mısın müthiş diye? Bakar mısınız arkadaşlar? Hızlıal.com'dan aldım oyunu bu arada. Kredi kartıyla. Güvenemiyorum. Bok da çıkabilirdi ama çıkmadı yani. Oyun çıktı. <laughs> Bugün çok komiyim. Müthiş bir performans var üzerimde. Neyse. Evet, mantar hayvan gibi yayıldı gördüğünüz gibi. Burada Rusya'yı kızıştırıyoruz. Soğuklara gitmedi yine her zamanki gibi. Amerika ve Avustralya'nın batması güzel. Oralar da zorlanıyordu normalde ama ilacı ikilediğim için oralarda sıkıntı yok şu anda. Her şey çok güzel. Herkes ölecek. Bakın 2017 öldü. 2016'da da ölmeyi beklemeyin yani. Bilmiyorum, belki de bir önceki oyunlarda oynadığım bakteri veya virüs 2017'de 2016'da bitmişse hani 2016 2017'de ölme şansınız da var. Virüs veya bakteri. Ama mantardan ölecekseniz 2018'de öleceksiniz yani. Öyle ciddiye almıyorsunuz ama ben ciddiyim yani. Öleceksiniz. Hepimiz öleceğiz. Benim yüzümden ama. Normal bir ölümle değil. Akciğerleri patlayacak falan böyle. Korkup videoyu kapatan var mıdır acaba? Allah senin belanı versin falan diye böyle. Polisi arayan var mıdır acaba lan? Ama yine de ciddiye alın beni yani. Ciddiyim ben gayet. Kimse takmıyor beni ama bu arada şaka maka hız yavaş yayılıyor dedik. Ortalığın <laughs> amına koyduk yani bak. Ne kadar 3 3 3 4 yer kaldı. Bir de bura var. Bir de burası varmış. Allah kahretsin, daha çok varmış. 1 2 orası gitti, burası gitti. 1 2 3 4 5. 5 yer vardı. Tamam bitti. Sıkıntı yok gençler. Güzel oldu. Mantar güzel ya. 2017. Bilmiyorum, belki 2018'e kadar yaşatmaya çalışacağım sizi. Merak etmeyin. Olabildiğince geç yapmaya çalışacağım. Üzülmeyin yani. Bu arada buraya kaçarsanız orada en çok en son siz zehirlenebilirsiniz. Siz mantara yakalanabilirsiniz, pardon. Mantar. Ayak mantarı olsun diyen vardı. Çok yaratıcıydı. O kadar yaratıcıydı ki istemedim. Aşırı yaratıcı dedim ben bu. Ayak mantarı kimsenin aklına gelmemiştir yani. Dedim sonra koymayayım. Hani o kadar yaratıcılık fazla dedim. O yüzden koymadım ismi. İyi yapmış mıyım? Yapmışım bence. Evet, Fenasi Kerim mantarımız tabii ki Fenasi Kerim ismi yani. Fenasi Kerim. Kimse küfür olarak algılamasın lütfen. Fenasi Kerim falan. Mantarın kimseyi siktiği yok yani. Nasıl öldürsek bu bölüm bakalım.
Genelde buradan yapmıyorum hiç böyle. Evet, deriyle başlayalım. Evet. Derisine zarar verelim. Böyle buradan başla böyle. Buradan başla böyle. Bu ne? Bu ne? Nereye geliyor bu? Bu ne? Oy. Kan basıncıyla alakalı bir şey diyor galiba. Bilmiyorum. Ben de pek anlamadım şu anda. İngilizcemin bittiği yerdeyim yani. Neyse bu kadarcık kalsın be. 35 puan artsın bakalım yetecek mi öldürme? Ha, oyun yavaşladı sandım. Kazakistan. First death in Kazakistan galiba. Galiba Kazakistan'da ilk kişi öldü. Fena sikerim çalışıyor evet. Öldürmeye devam ediyor. Birazcık yavaş öldürdü. Sıkıntı var. Yavaş öldürdün fena sikerim. Senin fena öldürmen gerekiyordu. <laughs> Ha, espriyi aldınız mı? Ha? Ha? Güzel espri değil mi? Bugün çok yetenekli ve esprili olduğumu söylemiştim. <laughs> Evet, devam ediyoruz öldürmeye. %10. Çok çabuk tedavi oluyor. Çok çabuk öldürmemiz gerekiyor bizim de o yüzden. Bak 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 nasıl artıyor bak, hayvan oğlu hayvan, yavaşla. Tamam tamam, patladı gitti. Vallahi vallahi herkes öldü. Tamam, rahat olun. Rahat olun, rahat olun, tamam öldü. Tamam tamam, bitti bitti. Dur yine fantezi yapalım dur. %36'ya öldü o. Hop ya, öyle geri düşersin işte. Islık da ne güzel çaldım ben. Ben ıslık çalamam. Islık çalma özürlüsüyüm. Hiçbir zaman beceremedim. Ve üzülmüştüm. Bir aralar üzülüyordum çalamıyorum diye. Neyse. Öldürdük galiba herkesi. Mantarın kolay olduğunu söylemiştim. Mantar kolaydı. Sadece birazcık yavaş yayılıyordu eğer puanları yaymaya çok harcamazsanız. Biz de bütün puanları abandık yaymaya böyle. O yüzden hiçbir sıkıntı çıkmadı. Hemen yayıldı. Hemen de öldürdük. Bayağı basit yani. En kolayların arasında mantar bulunabilir bence. Bence mantar gayet kolaydı. Ama bundan sonraki bölümde Neurax War mudur nedir öyle bir şey var. Onu ben telefonda oynamamıştım. İlk kez oynayacağım. O nasıl bir şey olacak hiçbir fikrim yok. Onu oynayacağız yani bundan sonraki bölüm. Ben şimdi oynayacağım hatta. Siz de yarın izleyeceksiniz inşallah bir sıkıntı çıkmazsa. Evet. Fena sikerim has successfully eliminated all the life on earth. Yes. Fena sikti. Fena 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 sikerim. Evet. 1200 kaçta öldü? Yıla bakmayı unuttum, kusura bakmayın. Siz geri alır bakarsanız işte o tarihte öleceksiniz yani. Kusura bakmayın. Ciddiye almadınız ama göreceksiniz. Gördüğünüz gibi bu açıldı arkadaşlar. Bir bakalım böyle. Ona da bakalım. Sonra bölümü bitirelim. Siz de like ve yorum atın, olur mu? En azından ölene kadar, yani 2018'e kadar beni desteklemeye devam edersiniz. Teşekkürler arkadaşlar. Sizi öldürsem de beni sevmeye devam edin. Gördüğünüz gibi burada bu tamamen farklı bir şeymiş. Çünkü buralarda bizim bir şeyler açıktı. Ha, burada açıkmış hala. Ben bunu istiyorum. Havadan yayılsın. Bir de burada ne var? Cost to devolve doesn't increase. Oo.
Bu virüs oynarken çok işimize yararmış ha. Devolve yaparken, yani semptom kaldırırken puan artmıyormuş. Bu açık olsaydı şimdi ben virüsü zaten brutalde geçerdim. Gerçi evet, onu da söylemiş olayım. Eğer siz bu şekilde desteğe devam ederseniz benim oynayacak buradan hastalığım kalmasa bile ben hepsinin en zorunda falan oynayarak yine bölüm çıkartacağım arkadaşlar. Yani siz yeter ki devam edin desteğinize, like'larınıza, yorumlarınıza. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Evet öyle yani. Like ve yorum atmayı unutmazsanız tekrardan çok sevinirim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.